Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerden birlikte biz Minecraft'ın içini yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi evimizin içini yapacağız. Başlayalım. Kolumuz kırılmış arkadaşlar, koyalım. Arkadaşlar içine eşyalar seçelim. Şöyle bunları kenara atalım.
Şimdi eşyaları buluyoruz.
Attık eşyalar. Arayalım. Öncelikle bir
Yatağımıza koyalım.
mavi yatak. Eşyaları bir
Mavi seviyorum. Koy.
bu değil. Böyle mavi bir şalkır. Bu da.
Tamam.
Şöyle eşyalar arayalım.
Çalışma masası.
Aynen öyle. Bunu arıyorum.
Fırın.
Şurada şöyle arkadaşlar eşyalar. Fırınımızı aldık. Çalışma masası. Arkadaşlar eşyalarımız bitti.
Arkadaşlar bu arada havuz yapacağız ve balkon yapacağız ve ikinci katını yapacağız.
Aynen öyle. Ben havlu arayacağım arkadaşlar. Havlu arayıp geliyorum. Halıyı buldum arkadaşlar.
Tamam. Bu renk olsun.
Aynen.
Bu renkten mavisi daha güzel bence.
Hayır, beyaz olsun.
Ben mavi seviyorum.
Masa yapacağız.
Arkadaşlar en sevdiğiniz rengi yorumlara yazın. Koyma.
Koyamıyorum. Koydum arkadaşlar. Oyuna bir şey oldu arkadaşlar, koyamadım bir anda. Masamızı yapalım. Şöyle güzel oluyor. Güzel gidiyor.
Evet.
Arkadaşlar
Benim ki yer halıyı yapıyorsun. O yüzden böyle söyledim. Ne yaptın? Tamam. Mavi yatağımızı koyalım. İki tane.
3 tane koyalım.
Tamam.
Bir tane şalkır. Ev arkadaşlar. Evin şey ayarları şey ya. Burası mesela 4, orası 5. O yüzden böyle yapmak olmuyor. Böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar şuraya
Arkadaşlar söylüyorum. Abim öyle güzel yapıyor ki ben de yapmıyorum, danışıyorum. Sadece.
arkadaşlar koyalım fırınlarımızı.
Sonra mutfak yapsaydın çaş. Mutfak masası var. Sen niye böyle yaptın?
Halımızı da koyduk böyle. Güzel oluyor.
Evet böyle. Güzel.
Ya zırh askısı arıyorum. Zırh askısı.
Sandık.
Sandık, evet o da var. Hemen arayalım.
Sandık eşyalar koymak için.
Arkadaşlar zırhlarımızı da koyacağız oraya. O yüzden zırhlarımızı seçtik.
Ne oluyor?
Hiç. Şimdi bir bunu seçeceğim.
Ne güzel oluyor. Eşyamıza bakın. Oo.
Arkadaşlar hemen koyalım bunu buraya. Zırhlarımızı koyup geliyor. Arkadaşlar ben zırhımı koyup geliyorum. Arkadaşlar koyduk. Evimiz bu kadardı. Şimdi havuz yapacağız. Şey katı yapmayacağım bu arada.
Çıkart. Neden?
Böyle daha güzel. Şimdi etrafa da ışıklandırma koyacağım.
Ama balkonsuz iki kat olmalı.
Balkon ya da yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi meşale buldum, koyuyoruz. Açalım. Arkadaşlar buraya ışıklandırmalar yapacağım. İki tane yapacağım yeter.
Dışarı yapacağız.
Aynen. Yapalım arkadaşlar. Köylerde oluyor ya, oyunu yapacağım.
He, anladım ben.
Peki, koyuyoruz. Havuz yapayım değil mi?
Evet yap. Tüm havuzumuz olsun.
Bir tane yapacağım yeter.
Tamam. Bir tane opsi tarafa da yap. Olsun.
Tamam. Arkadaşlar o bir tarafı da yapalım. Konuşamadım.
Şimdi koyalım. Meşalelerimizi koyacağız.
Arkadaşlar kırıldı.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar meşalelerimizi de koyacağız. Meşale.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı
Unutmayın.
ve yorumlar.
Böyle arkadaşlar buraya ışıklandırma koyacağım.
Evet.
Bitti. Şimdi arkadaşlar kuvars arayacağız.
Çok güzel oluyor. Tamam. Şimdi eli
Arayalım arkadaşlar. Şöyle artıni böyle yapmak istiyorum.
altına.
Arıyorum hemen. Böyle buldum.
Arkadaşlar hemen yapalım. Arkadaşlar su. Hem de su. Arayalım. Arkadaşlar bir dakika İngiliz diline çevirelim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar İngiliz diline çevirdik. Yazdım arkadaşlar su. Arkadaşlar suyu bulduk. Su buldum. Şimdi havumuzu yapacağız.
Aa, sabah olmuş.
Sabah oldu. Biz arkadaşlar su bulana sabah oldu. Şimdi arkadaşlar bunları kıralım. Kırıyoruz. Arkadaşlar bu arada evimiz güzel olduysa, evimiz güzel oldu mu? Onu yorumları yazın. Hem de bence çok da güzel olmadı.
Öyle de çok güzel değil. Bizimki bir gel bir ev oldu ya.
Evet, hemen kuvarsımızı koyalım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar size bir önceki yorum videomuza demiştik ki 6'da videomuzu yayınlayacağız. Biz de öyle yapacağız. Güzel gidiyor mu? Güzel, güzel mi gidiyor?
Evet.
Arkadaşlar hemen kuvarsımızı koyalım. Arkadaşlar ben bu kuvarsları koyup geliyorum. Hemen koyalım.
Şunu koyuyoruz. O bir tarafı deliyor.
Böyle de yapalım. Güzel oluyor. Arkadaşlar evimin kenarlarını çiçeklendirme koyayım mı? Yani evi bahçesini yapayım mı?
Bence yap. Hem de kolay olur. Kolay.
Hemen böyle kuvarslarımızı koyalım diğer tarafa da. Hemen uçalım. Koyalım. Koyduk. Bitti.
Şimdi su koyalım biraz da.
Biraz daha su koyalım. Suyumuz iki kat olsun. Bütün her kenarlarını koyuyorum.
Elin çarpmadı. Çok güzel oldu.
Tamam oldu. Biraz küçük oldu ama. Hani.
Ama güzel oldu.
Hı hı.
Şöyle.
Ne yapıyorsun orada?
Bitti. Şimdi ne yapayım bahçeye?
Şimdi bakayım. Böyle nasıl diyorduk? Otlar, çiçekler yapıyorduk ya onu.
Şimdi çiçek arayalım. Hani bulduk. Şöyle, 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 şöyle. Bütün çiçeklerden koyacağım.
Tamam, bu kadar.
Şimdi
Papatyaları çok seviyorum. Arkadaşlar siz hangi gülü seviyorsunuzsa yorumlara yazın. Ay çok güzel oldu. Bunları nereye gideceklerimizi böyle kapıdan çıkıyoruz ya, onların yanına da koy. Çok güzel olur.
böyle mi?
Hayır, şuralara. Öyle de olur. Evet.
Bir çiçebileceğiz mi?
Çok güzel gül. Çekebileceğiz.
Arkadaşlar bu ne? Bu suda koyuluyor.
Koyun. Evet, suda.
Arkadaşlar hemen havuzumuza koyalım. Ama şey olmalı bu böyle.
Bunun içi.
Ne kadar neyse koymadık.
Evet. Koyamadık bunu.
Böyle diğer güllerimizi de koyalım. Şöyle arkadaşlar.
Gül de güzelmiş.
Çok güzel değil. Bu yeni gül ama.
Öyle çok. Evet.
Biz arkadaşlar 1.17.40 oynuyordu. 1.17.40 APK oynuyordu. O yüzden bunları bilmiyoruz yeni eşyaları.
Evet.
Güzel, evimiz bu kadar bitti. Güzel mi oldu?
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve yorumlara.
Bay bay. Bay bay.